Merhaba çocuklar. Bugün toplama işleminde basamaklarda verilmeyen rakamı bulmayla ilgili biraz soru çözeceğiz. Şimdi A ve B harfini istiyor bizden toplama işleminde. İlk başta toplamayı yapacağız. A ve B sayımız bulunacak. yedi ile altıyı topladığımızda on üç yapacak. on üçün üzerine iki eklediğimizde on beş yapacak. on beşin beşi. Elde var bir. Eldemizi yukarıya yazıyoruz onlar basamağına. Sonucu neymiş? Onlar basamağının toplam sıfır olmasını istiyormuş. altı ile biri topladım yedi. bir daha sekiz. on yapması için A'nın ne olması lazım? A'nın iki olması gerekiyormuş. on olduğunda toplamı yüzler basamağında yine bir eldemiz olacak. dört ile biri topladım beş. beş ile üçü topladım sekiz. sekizin üstüne dört eklediğimde on iki yapacak. on ikinin ikisini yazıp elimizde ne kaldı? bir kaldı. biri yazıyoruz. Şimdi bir ile üçü topladığımızda ne yapıyor? dört yapıyor. dördün üzerine beş daha eklersek dokuz yapıyor. dokuz yapıyormuş. dokuz sayısıyla neyi toplamışız? dokuz sayısıyla B'yi toplamışız. Toplamı kaç yapmış? on üç yapmış. Şimdi bir sayının toplamı kaç yapıyormuş? on üç. on üç eşittir dokuz artı B gibi bir sayımız varmış değil mi? B gibi bir sayımız varmış. B'nin ne olduğunu bilmiyorum ben. B bir rakam. Yani bir, iki, üç, dört, beş gibi bir rakam. dokuz da öyle bir sayıyı toplayacağım ve on üç yapacak. B sayımız kaç olur o zaman? dört olacaktır. Sorumuzun doğru cevabı A iki, B de dört olmasıymış. İkinci sorumuza bakalım şimdi. Hemen hızlı bir şekilde. Şimdi iki ile altıyı topladık. sekiz yaptı. sekizin üstüne beş daha eklediğimizde ne yapar? on üç yapar. on üçün üçü. Elde kaç var? bir var. bir ile biri topladım. iki. dört daha altı yapacak. altı ile A'yı toplamışım. Ne yapacak? Bak biraz da sıfır olduğu için toplam o zaman on olması lazım. altı ile öyle bir sayıyı topluyorum. Sonucu on yapması için A'mın dört olduğunu buluyorum. Çünkü altı artı dört on yapıyor. onda da bir elde kaldığı için yüzler basamağının üstüne birimi yazıyorum.
üç, bir daha dört, beş daha dokuz, üç daha on iki yapar. on ikinin ikisi elde var bir. beş, bir daha altı, iki daha sekiz. sekiz ile sekiz ile B'yi toplamışım. B bir rakam yine. B'yi toplamışım. Sonucunun kaç yapmasını istiyor? on dört yapmasını istiyor. B'ye öyle bir sayı yazmalıyım ki sekiz ile o sayının toplamı on dört yapsın. B'miz buradan kaç olacak? altı olacaktır. A'mız dört, B'miz ise altıymış. Şimdi bu sorumuza baktığımızda ise A ve B'nin rakam olarak karşılığı neymiş? Buna bakacağız. Şimdi sekiz ile sekizi topladığımızda ne yapıyor? on altı yapıyor. on altı yapıyor. Ama birler basamağında dört olduğunu görüyorsun. Birler basamağında on altı yaptığı için bu sayımız toplamı, yani şu sekiz artı sekiz artı B'nin toplamı mecbur olaraktan yirmi dört olmak zorunda. on altısı burada yirmi dört olması için ne gerekiyor? sekiz daha olması gerekiyor değil mi? Evet, sekiz daha olması gerekiyor. yirmi dördün dördünü yazdık. Elimizde kaç var? iki var. Evet. iki ile beşi topladık. yedi, bir daha sekiz, bir daha dokuz. dokuzu yazdık. Elimizde bir var mı? Fazlalık yok. Bunun için buraya bir şey yazmıyoruz. Yüzler basamağını. yedi ile dördü topladığımızda ne yapar? on bir. on beş yapmasını istiyormuş. on beş olabilmesi için A yerine ne yazmalıyız? Pardon, B sekiz yapacak. B'miz ne yapacak? B sekiz yapacak. Hı. Şimdi yedi ile dördü topladık. on bir. on beş yapması için ne olması lazım? Buranın dört olması lazım. A'mız da dörtmüş. Burasının toplamı, yüzler basamağının toplamı ne yaptı? on beş yaptı. on beşin beşini yazdık. Elimizde bir var. bir, iki daha üç, iki daha beş, bir daha altı yaptı. Sorumuz böyle mi oldu? Evet, böyle oldu. Bir sıkıntı var mı? Hayır, yok. O zaman A'nın dört olması gerekiyormuş. B'miz de sekiz olması gerekiyormuş. Şimdi diğer bir soruya bakalım. Şimdi şurası birler basamağı, burası onlar basamağı, burası yüzler basamağı, burası da binler basamağı olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi sekiz ile dördü topladığımızda ne yapıyor? on iki yapıyor. on ikinin üzerine iki daha eklediğimizde on dört yapıyor. Bak, on dört ile neyi topluyorum? on dört ile A'yı topluyorum. Sonuç ne olacakmış? dokuzlu bir şey olacak. Ama büyük ihtimal on dokuz olması gerekiyor. Çünkü Elimizde on dokuz olduğunda bir onluk olacak. Onu da komşuya vereceğiz. on dokuz olmasını istiyoruz. O zaman A buradan ne olması gerekiyor? A'nın buradan beş çıktığını söyleyebilir miyiz? Evet, söyleyebiliriz. A'mız beşmiş, tamam mı? A'mız beş olduğunu söylüyoruz. Şimdi komşuya buranın toplamı, birler basamağının toplamı ne yaptı? on beş yaptı. on beşin beşin pardon on beş değil on dokuz yaptı. on dokuzun dokuzunu yazdık. Elimizde kaç var? bir var. bir ile üçü topladım dört. altı daha on altı. sekiz daha. Evet, yeniden toplayalım. bir, üç daha dört. on yaptı. Burası on sekiz oldu. on sekiz sayısıyla on sekiz sayısıyla B'yi toplayacağım. B'yi topladığımda sonuç kaç yapacak? beş varmış zaten. O zaman en yakın on sekizden sonra sonu beş olan en yakın sayımız nedir? yirmi beş olmasını istiyoruz değil mi? O zaman B'miz buradan kaç çıkacak? B'miz yedi çıkacak. Bir bakalım sorumuz doğru mu? Devam edelim. yirmi beş çıkacağı için yirmi beş çıkacağı için elde var iki. dört ile ikiyi topladım. altı, beş daha on bir, yedi daha on sekiz, yirmi iki yapıyor. dört daha eklediğimizde yirmi iki yapıyor. yirmi ikinin ikisi elde var ne? iki var. Şimdi iki ile ikiyi topladım. dört. dört ile dördü topladım. sekiz. sekize üç ekledim. on bir. bir daha on iki. Evet, bin iki yüz yirmi dokuz yaptı mı toplam? Yaptı. A ve B neymiş o zaman? A'mız bizim beş, B'miz bizim yedi olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi şu sorumuza baktığımızda biz ise yedi ile üçü topladık. yedi ile üçü topladık. on. dört daha on dört. altı daha yirmi. yirminin sıfırı elde var. Ne? iki. sekiz ile ikiyi toplarsak on. beş daha ekledik. on beş. iki daha ekledik. on yedi. sekiz daha ekledik. yirmi beş. yirmi beşin beşini yazmış. Ama elimizde hala iki var. Yüzler basamağına ikiyi yazdım o zaman. iki, dört daha altı. A'nın ne olduğunu bilmediğim için şu anda A'ya bir şey yazmıyorum daha. altı, bir daha yedi, dört daha on bir. Bak on bir ile A gibi bir sayıyı eklemişim ben ve sonucu neyi bulmuşum? on üç olması gerek. Çünkü yirmi üç olsa A dokuzdan büyük bir sayı olacak. O da olmaz. Tek bir rakamın karşılık gelmesi lazım. O zaman burasının on üç olması gerek. on bir sayısıyla öyle bir sayıyı toplamışım ki bunun toplamı on üç yapması gerekiyormuş. O zaman buradan A'nın iki olduğunu söyleyebilir miyim? A'nın iki olduğunu söyleyebilirim. A'yı yazdık. Şimdi on üçün üçünü yazdık. Elimizde ne var? bir var. biri yazıyorum hemen. bir ile ikiyi topladım. üç. üçü daha ekledim. altı. bir daha yedi yapıyor. yedi ile Öyle bir rakam olan B'yi yazmışım ve bunun toplamının ne olmasını istemişim? on beş olmasını istemişim. O zaman B yerine ne yazabilirim? sekiz yazabilir miyim? Evet, sekiz yazabilirim. Çünkü yedi ile sekizi topladığında on beş yapıyor. B'nin yerine de ne yazacağım? sekiz yazmam gerekiyor. O zaman bizim A'mız iki, B'miz ise sekiz olduğunu söyleyebiliriz. Diğer bir sorumuza bakalım hızlı bir şekilde. dört ile dördü topladım. sekiz. dört daha on iki. on iki sayısıyla, on iki sayısıyla B gibi bir sayıyı toplamışım ben. B gibi bir sayıyı toplamışım. Ve sonuç ne yapmış? on beş yapmış. O zaman buradan B'miz ne çıkacak? üç çıkması gerekiyor değil mi? B'ye üç yazdım. Şimdi on beş olduğu için beşini yazdım. Ama şimdi onlar basamağına ne yazmam lazım? Birler basamağındaki sayıların toplamı on beş olduğu için onlar basamağına elde olan birimi yazıyorum. sekiz ile şuradaki sekiz ile sekizi topluyorum. on altı, üç daha ekledim. on altı, on dokuz, yirmi, yirmi bir. yirmi birin birini yazdım. Elde var iki. Eldeki ikiyi yazdım. sekiz ile ikiyi topladım. on. dört daha on dört. altı daha yirmi, yirmi bir. yirmi birin biri elde var yine iki. Şimdi iki, altı daha sekiz, iki daha on, dört daha on dört. on dört sayısıyla, on dört sayısıyla A gibi bir sayıyı toplamışım. A gibi bir sayıyı toplamışım. Sonucu ne yapmış? yirmi bir çıkması gerekiyor değil mi? O zaman buradan A'ya ben ne yazabilirim? A'ya ben ne yazabilirim? altı olsa yirmi olur. altı değilmiş o zaman. Bizim A'mız yedi olursa on dört, yedi daha sonuç ne olacak? yirmi bir olacak. Bunun için A'mıza da yedi yazmamız gerek. A'mız yedi, B'miz de buradan üç çıktığını söyleyebiliriz. Şimdi diğer bir sorumuza geldik. Diğer bir sorumuza geldik. Şimdi yedi ile üçü topladığımızda ne yapıyor? on yapıyor. Bu sayımız A yerine ne yazabilirim o zaman? on yedi olabilmesi için A yerine yedi yazmam gerekiyor değil mi? A yerine on ile yediyi topladığımda on yedi yapacak çünkü. Elimizdeki olan birler basamağındaki sayıların toplamı on yedi olduğu için onlar basamağına bir onluk veriyoruz. altı ile biri topladığında yedi, yedi, beş daha on iki, iki daha on dört. on dördün dördünü yazdık. Elde var bir.
dört, altı daha on, bir daha on bir yaptı. Doğru mu? on bir. on bir sayısıyla biz B gibi bir sayıyı toplamışız ve sonucu yedi olmayacağı için on yedi olması gerekiyor değil mi? on yedi olması gerekiyor. O zaman B sayısına ne yazabilirim ben? B sayısına buradan altı yazabilirim. Aynı zamanda yüzler basamağındaki sayıların toplamı on yedi yaptığı için bir elimde olan yüzlü binler basamağına veriyorum. üç, bir daha dört, iki daha altı yapıyor. Burası da doğru olduğu için A'yı yedi, B'yi altı olaraktan doğru bulduğumu ifade edebiliyorum. Şimdi diğer bir sorumuza bakalım. sekiz ile beşi topladığımızda ne yapıyor? on üç yapıyor. on üçün üstüne altı daha eklediğimizde on dokuz yapıyor. dokuzunu yazdık. Elde var bir onluk. Onluğumuzu onlar basamağının üstüne yazdık. beş, iki daha yedi, bir daha sekiz. sekiz sayısıyla, sekiz sayısıyla B gibi bir sayıyı toplamışım ve sonuç bak yedi var ama yedi yazamam ki. Çünkü toplamı ne yapacak? on yedi yapması gerekiyor. B'nin bir sayı olmaması için, rakam olması için on yedi olması gerekiyor. Buraya on yedi yazdığımda B sayımı ben ne olarak buluyorum? dokuz olarak buluyorum. Çünkü sekiz ile dokuzu topladığında sonucu on yedi yapıyor. Bunu yazdım. on yedi. on yedinin yedisi burada ama biri eldeydi. Bunu da buraya verdim. altı, iki daha sekiz. bir daha dokuz. dokuz ile A gibi bir sayıyı toplamışım. A rakam olacak tabii ki. Ne yapması gerekiyor? on iki yapması gerekiyor. Dikkat ettin mi? on iki yapması gerekiyor. on iki yapması gerek olduğu için on ikiyi yazdım. O zaman ben A'ya ne yazabilirim? dokuz ile hangi sayıyı toplarsan on iki yapıyor? A sayısına ben buradan üç yazabilirim. Şimdi elimizde yine bir neyi var? Yüzlük var. Yüzlüğü diğer tarafa veriyorum. Şuraya veriyorum hemen. bir olarak yazdım. altı ile dördü topladım. on. bir daha on bir. Sonucumuz da doğru mu? Toplama işleminde bir hata görünmüyor. Onun için A'mıza üç, B'mize dokuz yazabiliriz. Sorumuzun da doğru cevabı bu şekilde. Peki şimdi yine verilmeyen iki tane rakam var. Bunları bulacağız çok basit bir şekilde. sıfır zaten toplamada etkisiz eleman. Toplamaya gerek yok. Ama biz altı ile sekizi topladığımızda toplamının on dört olduğunu buluyoruz. on dördün dördünü yazdık. Elimizde ne var? bir var. biri komşuya veriyoruz hemen. sekiz ile ikiyi topladığımda on, bir daha on bir, bir daha on iki. on ikinin ikisini yazdık. Elimizde hala bir var.
üç, bir daha dört, bir daha beş yaptı. beş sayısıyla B'yi toplamışım ben ve neyi bulmuşum? B'yi toplamışım ben. B sayısını toplamışım ben ve toplamını neyi bulmuşum? on bulmuşum. Çünkü burada sıfır var. sıfır olamayacağı için on olması gerekiyor. O zaman burada B'mizin beş olduğunu söyleyebilir miyiz? Evet, B'miz beşmiş bizim. Güzel. Eldeki olan sayıyı da yan komşuya verdik. bir olarak yazıyorum. altı ile dördü topladığımda ne yapar? on yapar. Bir daha on bir. on bir sayısıyla ben neyi toplayacağım? A sayısını toplayacağım. A sayısını topladığımda sonuç ne yapması gerekiyor? Bak şurada gördüğün üzere on sekiz yapması gerekiyor. on sekiz yapabilmesi için A yerine ne yazmam gerekiyor? yedi yazmam gerekiyor. A'nın yedi, B'nin ise beş olduğunu buradan söyleyebiliyoruz. Şimdi aşağıdaki tabloda verilen işlemleri bize yapınız diyor. Şimdi iki yüz seksen altı ile bak e, yıldızla bize neyi topla demiş? E, kareyi topla demiş değil mi? Şunun ikisini toplayacağız o zaman. Doğru mu? iki yüz seksen altı ile beş yüz yirmi üçü böyle yan yana olduğu için direkt toplayalım. Birler basamağında altı var. Birler basamağında üç var. altı ile üçü topladığımda ne yapar? Birler basamağına dokuz yazdım. Şimdi sıra neyi toplamaya geldi? Onlar basamağını toplamaya geldi. sekiz ile ikiyi topladığımda ne yapar? on. onun sıfırını yazıyorum. Yüzler basamağına bir elde var. beş ile ikiyi topladığımda ne yapıyor? yedi yapıyor. Bir de elimde var. sekiz. Sayımız neymiş o zaman? sekiz yüz dokuz olduğunu söyleyebiliriz. Aynı şekilde şurada da aynısını yapacağız. Bunu da yapalım hemen. Birler basamağında sekiz var. Birler basamağında altı var. altı ile sekizi topladığımda on dört. on dördün dördü. Elde var ne? bir var. dokuz ile altıyı topladığımızda toplam on beş. Bir de elimizde vardı on altı. on altının altısı yine elimizde bir var. Unutmuyoruz. altı ile dokuzu topladığımızda yine yüzler basamağına yazmak için ne yapıyor? on beş yapıyor. Bir de elimizde olduğu için on altı yazmamız lazım. Sayımız neymiş o zaman? bin altı yüz altmış dörtmüş. <clears throat> Şimdi diğer bir toplama işlemine bakalım. Bize üçgenle karenin toplamını istiyordu. yedi ile yediyi topladığımda ne yapar? on dört. on dördün dördü. Elde var bir. dört ile buradaki onlar basamağındaki dört ile buradaki onlar basamağındaki dördü topluyorum. sekiz. bir de elimde vardı. dokuz olaraktan yazıyorum. Burada yüzler basamağında sekiz var. Burada yüzler basamağında üç var. sekiz ile üçün toplamı ne yapıyor? on bir yapıyor. Bizim sorumuzun doğru cevabı bin yüz doksan dörtmüş.
Şimdi sizden dikkat etmenizi istediğim bir yer var. Bak şuradaki ifade ile şuradaki ifadenin aynı olduğunu görüyorsunuz. Aynı olduğu için toplama işleminde yerler değişse bile sonuç değişmeyecektir. Bunun için buradaki sonuç yine sekiz yüz dokuz, buradaki sonuç yine bin altı yüz altmış dört, buradaki sonuç bin yüz doksan dört olaraktan bulmamız gerekiyor. Şimdi bu soruda ne istiyor? Bak kare ile yuvarlağın sonucunu bulmamızı istiyor. Doğru mu? Şimdi toplayıp hemen hızlı bir şekilde oraya yazacağız. Şurayı yapıyorum. İlk başta şurayı yapıyorum. Bak şurayı yapacağım. Tamam. Şimdi birler basamağında burada ne var? beş var. beş ile üçü toplarsak ne yapar? sekiz yapar. Onlar basamağına geldim. dokuz ile ikiyi toplarsam on bir yapar. on birin biri elde var bir. beş ile üçü topladığımda sekiz, bir de elde var dokuz. Sayımız neymiş? dokuz yüz on sekizmiş. Şuraya bakalım. bir ile altıyı topladığımızda ne yapar? yedi yapar. Yazdık bunu hemen. yedi ile altıyı topladığımızda on üç yapar. on üçün üçünü yazdım. Elde var bir. dokuz ile üçü topladığımda on iki, bir daha on üç yapar. Sayımız neymiş? bin üç yüz otuz yediymiş. Şimdi şuradayız. Diğer bir toplama işlemindeyiz. Birler basamağında dört var. Birler basamağında yedi var. yedi ile dördü topladığımızda toplamı on bir yapar. on birin biri elde var bir. altı ile dördü topladığımızda on yapar. Bir daha eklersek eldeden dolayı on birin biri yapar. Elde var bir. üç ile biri topladık dört. bir de elimizde var beş. Sayımız neymiş? beş yüz on birmiş. Üçüncüsüne geldik şimdi hızlı bir şekilde. Aşağıdaki toplama işlemini diyor yapınız diyor. Hızlı bir şekilde yapalım. Bak buradaki sayıyla buradaki sayıyı toplamamızı istiyor. Birler, birler basamağında ne var? dört var. Birler basamağında iki var. dört ile ikiyi topladığımda ne yapacak? altı yapması gerekiyor. sekiz, onlar basamağında sekiz var. Onlar basamağında dokuz var. Zihnimden hemen topluyorum. sekiz ile dokuzu topladığımda sonuç ne olacak? on yedi olacak. on yedinin yedisi elde var ne? bir elde. Unutmuyorsun eldeki biri. beş ile o yüzler basamağında üç var. Yüzler basamağında beş var. beş ile üçü topladığımda sekiz, bir de elde dokuz. dokuz yüz yetmiş altıymış bizim birinci sayımız. Şimdi şuradaki sayıyı bulalım. Birler basamağında dört var. Birler basamağında altı var. altı ile dördü topladığımda on yapar. onun sıfırı elde var bir. Yazıyorum. Onlar basamağında bir var. Onlar basamağında sıfır var. bir ile sıfırı topladığımda bir yapar. bir de elde vardı. iki yapıyor toplamı. Bunu da yazdım.
altı ile yediyi topladığımda toplamı ne yapacak? on üç yapacak. O zaman benim sorumun cevabı bin üç yüz yirmiymiş. Peki ama bize diğer soruda da demiş ki dokuz yüz yetmiş altı ile bin üç yüz yirmiyi de bir topla bakalım demiş. Hemen toplayalım o zaman. Birler basamağında altı var, birler basamağında sıfır var. O zaman ikisini topladığımda birler basamağında altı ile sıfırı topluyorum. Birler basamağına hemen altıyı yazıyorum. Onlar basamağında yedi var, onlar basamağında iki var. yedi ile iki topladığımda onlar basamağına dokuz yazmam gerekiyor. Yüzler basamağındayım. Yüzler basamağında dokuz var, yüzler basamağında üç var. dokuz ile üçü topladığımda ne yapar? on iki yapar. on ikinin ikisi elde var neyi? bir var. Bunu unutmuyorum. Şimdi burada yüzler basamağında bir sayının olmadığını görüyorsun. Bak karalıyorum. Burada yüzler basamağında bir sayı yok. Onun için dikkate almıyorum. Ama burada pardon binler basamağında burada ise bir sayısının olduğunu görüyorum. bir ile biri topluyorum. iki sayımı yazıyorum. Bunun toplamı o zaman neymiş? iki bin iki yüz doksan altı olduğunu söyleyebilirmişiz. Şimdi şurada da aynı mantıkta bir soru çözeceğiz. yedi ile şimdi artık biliyorsunuz birler onlar basamağını. Bunun için burada tekrar etmeyebilirim. yedi ile dördü topladığımızda ne yapıyor? yedi ile dördü topladığımızda on bir yapıyor. on birin biri elde var, neyimiz var? Birimiz var. iki ile sekizi topladık. on bir de elde on bir. on birin biri elde var, yine neyimiz var? Elde yine birimiz var. dört ile dördü topladık. sekiz, bir de elde dokuz. Bizim sayımızın toplamı neymiş o zaman? dokuz yüz on birmiş. Burada birler basamağında dokuz var. Burada birler basamağında sıfır var. Topladığımızda ne yapacak? dokuz yapması gerekiyor. Burada onlar basamağında sıfır var. Burada onlar basamağında sıfır olduğu için sıfır ile sıfırı toplarsak tabii ki çok kolay sıfır edecek değil mi? Burada yüzler basamağında beş var. Burada yüzler basamağında iki olduğu için beş ile ikiyi topladık. Yüzler basamağına yedi yazmamız gerekiyor. Şimdi şurada yüzler basamağında, binler basamağında bir şey olmadığı için sıfır olarak kabul ediyoruz. Burada ise binler basamağında bir var. biri de buraya yazıyoruz. Şimdi bunu ne yapacağız? Hızlı bir şekilde tekrar toplayacağız. Çünkü bak bunun ikisini birleştir ve toplama işlemini tamamla demiş bize. bir ile dokuzu topladığımda ne yapacak? on yapacak. onun sıfırı elde var bir. bir ile sıfırı topladığımızda ne yapacak? bir yapacak ama elde var bir tane de iki yaptı. dokuz ile yediyi topladığımızda ne yapar? on altı yapar. on altının altısı elde var bir. Bunu da yazdık hemen. Şimdi burada binler basamağında bir şey olmadığı için şu işaretli olan yerde bir şey yapmayacağız. Ama burada birler basamağında bir, binler basamağında var. bir ile biri topladığımızda buradaki bir ile buradaki biri topladığımızda toplamı iki yapacak. O zaman bunun sonucu neymiş? iki bin altı yüz yirmi olaraktan bulunacakmış. Böylelikle sorumuzun hepsini çözmüş olduk.